İçinde bulunduğumuz büyük deprem felaketinden sonra bazı şirketlerin ya da firmaların fahiş fiyat artırımına gittiklerini görüyoruz. Fahiş fiyat artışlarına karşı Ticaret Bakanlığı'nın Haksız Fiyat Değerlendirme Kurulu olduğunu biliyor muydunuz? Üstelik başvuru yapması da çok kolay. E-Devlet üzerinden Ticaret Bakanlığı haksız fiyat artışı şikayet bildirimi kısmına giriyorsunuz ve şikayet edilen firmanın adı, ürünün markası, kategorisi ve açıklaması gibi gerekli bilgileri doldurduktan sonra doğrudan doğruya aracı kurum olmaksızın bakanlığa ulaştırıyorsunuz. Bunun yanında yardımların aciliyeti sebebiyle fahiş fiyatlarla alınan eşyaların faturalarını muhakkak saklayın. Mesela çadır alacaksınız ya da konteyner. Fiyatı bir lirayken dört liraya sattılar ise daha sonra bu kişilerden Borçlar Kanunu hükümlerine göre sebepsiz zenginleşme dolayısıyla fazla ödediğiniz parayı tazmin edebilirsiniz.